Sevgili izleyenler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zımpara üstüne pastel boyayla çalışma yapıyoruz. Malzemelerimizi söyleyeyim. Malzemelerimiz zımpara. Bu zımparanın numarası 150. Bir zımpara daha var elimde. Şöyle. Bu da 80'lik, şöyle su zımparası diye geçiyor. 80 numara. Bunları kullanabilirsiniz. Evet, pastel boyamız çizim için kuru boya. Çizimde hata yaptığınızda silgiyle silebilirsiniz. Sevgili izleyenler, şimdi çizimimi yapıyorum. Şöyle bir dağ çizeyim. Şöyle dağımı oluşturuyorum. Evet, şöyle dağımızı oluşturduk. Sonra bir nehir yapalım. Evet, nehirimizi yapalım. Şöyle nehirimiz aksın. Evet, baktığınızda dardan genişe doğru bir perspektif görmekteyiz. Evet, şöyle şimdi de şuraya bir ağaç çizelim. Evet, ağacımızı çiziyoruz. Evet. Şuraya da bir ağaç çizelim sevgili izleyenler. Şöyle yapalım. Şöyle bir ağaç yapalım.
Evet, şuradaki turuncuyu silebiliriz. Arka kısımda kalıyor. Şuralara çiçekler yapabiliriz. Boyadıktan sonra da yapabiliriz. Pastel boya ile boyayacağız. Boyadıktan sonra da yapabiliriz. Şuralara bulutlar oluşturabiliriz. Şöyle bulutlar yapabiliriz. Gökyüzünü mavi boyayacağım. Bulutları beyaz bırakacağım. Yaptığımız hatalardan biri bulutları maviye boyamak. Evet, şöyle güneş yapalım. Daha sonra şu güneşin ışınlarını koyabiliriz. Şimdi boyama işlemine geçiyorum. Gökyüzünü boyuyorum. Şöyle boyamayı yapıyoruz. Boyama yaparken çalışmanızın altına gazete koyabilirsiniz. Masanız kirlenebilir. O yüzden dolayı buna dikkat edin. Evet, mavi ile boyuyorum. Evet, şöyle boyama işlemini yapıyoruz. Sevgili izleyenler, bu işlemde kulak pamuğu ya da peçete kullanmayınız. Çünkü zımparanın yüzeyi pürüzlü olduğu için peçeteyi ve kulak pamuğunu farklı şekillere sokacaktır. Yani kullanmanız uygun değil. Evet. Peçete ya da kulak pamuğuyla yaydırma işlemi yapamıyorum. Çünkü zımparanın yüzeyi pürüzlü. Evet, şöyle boyadık. Şimdi bulutlarımı boyuyorum. Şöyle bulutlarımı boyuyorum. Parmağımla yaydırma işlemini yapıyorum. Şöyle boşluk yerleri dolduruyoruz.
Turuncuyla güneşimi boyuyorum sevgili izleyenler. Siz sarı da kullanabilirsiniz, kırmızı da kullanabilirsiniz. Ben turuncuyu tercih ettim. Şöyle güneşimi boyuyorum. Evet, parmağımla yaydırma işlemini yapıyorum. Şöyle yaydırma işlemini yaptık. Güneşimin şöyle çizgileri vardı. Kuru boya ile yapabilirsiniz. Bu çalışmayı kuru boyayla da yapabilirsiniz ama kuru boyanız fazla gider. Neden? Çünkü pürüzlü yüzeyde kuru boyanın ucu çok çok yenmektedir. Şimdi dağımı boyuyorum. Dağların tepesini biraz beyaz bırakacağım. Şöyle şimdi dağlarımı boyuyorum. Dağımızı boyadık. Şöyle parmağımızla boyayı inceltip yediriyoruz. Boşlukları da dolduruyoruz. Dağlarımızı oluşturduk. Şimdi çevreyi boyuyorum sevgili izleyenler.
Evet, şöyle çimenler koyalım. Şimdi nehirimizi boyayalım. Açık maviyle boyuyorum. Nehirimizi inceltiyoruz. Boyamızı. Evet, şöyle yapıyoruz. Şimdi ağaçlarımızı boyayalım. Sevgili izleyenler. Tabii çevredeki yeşille ağaç yeşili farklı olsun. Çevrenin yeşiliyle karışmasın. Onun için biraz daha koyu tercih ediyorum.
Evet, şuraya elmalar yapabilirsiniz. Ya da kirazlar yapabilirsiniz. Kiraz yapmanız biraz zor olabilir çünkü çok küçük olacak. Elma yapmanız daha kolay olur. Şöyle ağacımda elmalar yapıyorum. Evet sevgili izleyenler, zımparaya yaptığımız pastel boya çalışmamız burada sona ermiştir. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.